Tuzluca. Eski adı Kulp'tur. Tuzluca ilçesi ilin batısında dağların arasında yer almaktadır. Suyunun bol ve lezzetli olması sebebiyle birçok kuş türü bulunmaktadır. Asıl geçim kaynağı mera ve ovaların olmasından dolayı küçükbaş ve büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Ayrıca rengarenk çiçekleriyle adeta ahenk içinde dans etmektedir. Bereketli topraklarının olması tarım alanında birçok sebze ve meyve türünün yetiştirilmesinde de olanak sağlamaktadır. En fazla üretilen pancar ve yeşil sebzenin yanında kayısısıyla da meşhurdur. Bu kadar güzelliğinin yanında siyasi ve ekonomik açısından da stratejik bir konuma sahiptir. Türkiye'ye İran, Azerbaycan ve Ermenistan'a bağlanan karayolu üzerindedir. Yaklaşık bin iki yüz elli dört kilometre karelik bir alana sahip ilçe, Iğdır ilinin topraklarının yüzde otuz beş nokta dördünü oluşturmaktadır. İlçenin en önemli kaynaklarından birisi de tuz mağarasıdır. Türkiye'nin yüz yıllık tuz ihtiyacını karşılayacak kapasitede olan elli beş dönümlük tuzla kaplı bu arazideki tünellerde havanın solunum yollarına iyi geldiği bilinmektedir. Günlük altmış ton tuz üretme kapasitesine sahiptir. Çok büyük tünellerden oluşan bu mağaralar sağlık turizmine de kazandırılması için çalışmalar başlatılmıştır. Öyle ki yurt dışından gelen turistler burayı ziyaret etmektedir. Astım hastalığına da iyi geldiği söylenmektedir.
All year round.
So the snow.
Buranın, buranın özelliği daha var. Mesela bunlar ne? Mesela şeyden, e, Japonya'dan araştırmacılar geldiler buraya. Buranın astım ve bronşit hastaları, artı K U A hastaları. Anlatabiliyor muyum?
So this place is, of course, this kind of temperature and atmosphere is good for asthmatic and some other health problems.
Right. Oh, right.
Şimdi, şimdi buna benzer, buna benzer tabii bunun dörtte biri olmayan bir maden şeyde var. Bizim e, yakın komşu ülkemiz şeyde var. Azerbaycan'da. Burası tam sağlık merkezi altı altında. E, şu anda, şu anda orada aşağı yukarı şöyle tam ettiğiniz değil de almış olduğum bilgiye göre yüz kırk yüz elli tane adam orada hasta var. Sadece astım yüz kırk yüz elli tane hasta var.
yüz kırk yüz elli ton ne var? Ha, astım, astım.
Sadece tedavi amaçlı gelmişler oraya.
Some place similar to this one is in the neighboring Azerbaijan, nearby Azerbaijan, and also in that in those mines, people will be going for asthmatic treatment in those mines.
Okay. Oh,
So I think what he means is it's possible to make it develop this in the future here too.
is right.
Yeah. Do, do they get um, respirators and, uh, to wear?
Hastaların ağzına burada maske falan bir şeyler takıyorlar ya.
Şimdi o, o zaten önemli olan, önemli olan o maskeyi kullanmamak.
Havayı solumak. Important thing is don't use don't use the mask, just inhale this air.
Buranın kendi oksijenini teneffüs etmek gerekiyor.
How much does a worker make working in the mine?
Maske falan kullanılacaksa o zaman hiç buraya gelmenin bir anlamı yok.
I will ask. I don't want to ask in front of the cameras.
Önemli olan buranın oksijenini teneffüs etmek.
Huh?
I don't want to ask in front of the cameras.
Okay.
These are private subjects, you know, personal. Later I will ask.
Okay, you can ask him, you can ask him later.
Yes, sure.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum size.
Devasa büyüklükteki bu tünellerde bir saat bile yürümek insanın içini açmakta. Astım, burun tıkanıklığı, nefes darlığı çekenler için gerçekten şifa kaynağı diyebiliriz. Bakalım bu konuda sevgili Tuzluca Belediye Başkanımız bize neler aktaracak.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, değerli başkanım, öncelikle kendinizi bize tanıtır mısınız?
Tabii. Ben bin dokuz yüz yetmiş beş e, Tuzluca doğumluyum. E, memleketim yani tabii burada doğumluyum. İlk orta lise öğrenimimi burada tamamladım. Daha sonra e, Atatürk Üniversitesi İktisadi İdaresi'nde İktisat Fakültesini kazanıp öğren- öğrenim amacıyla e, ayrıldık ilçeden. E, üniversite sonrası iş hayatına atıldık. Çeşitli ticari faaliyetlerimizden sonra askerlik nedeniyle işlerimizi tavs- tasfiye ettik. Askerlik dönüşü de iki bin üç yılında e, GİMA bünyesinde yönetici olarak başladık. Daha sonra CarrefourSA'yla devam ettik e, profesyonel iş hayatımıza. iki bin dokuz seçimlerine kadar CarrefourSA'da satış yöneticisi olarak görev yaptım. Müdür, müdürlük yaptık, satış müdürü yaptık, müdürlüğü yaptık. Ve daha sonra e, halkımızın talebi üzerine geldik. E, bu güzel şirin ilçemizde e, Aday olduk. Allah nasip etti, kazandık ve hizmetlerimize devam ediyoruz.
Peki başkanım, ilçede yaptığınız yenilikler mutlaka vardır.
Evet.
Bize bu yenilikler hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii yani e, bizim Cumhuriyet tarihinden daha eski olan bu Aras Nehri'nin kıyısında, e, Ağrı Dağı'nın ovasında, e, Tekelti Dağı'nın eteğinde olan bu şirin ilçemiz uzun yıllardan beri maalesef ihmal edilmişti. Göreve gelir gelmez başta altyapı olmak üzere hızla proje hazırlıklarımızı tamamladık ve bunların kaynak bulunması noktasında sıkıntılarımız oldu. Allah'ın yardımıyla bunlar da tamamlandı ve hali hazırda geride bıraktığımız dört yıl içerisinde ilçenin tüm e, imar sahası içerisinde sıfırdan kırk sekiz kilometre kanalizasyon çalışması ve yetmiş altı kilometre içme suyu çalış-, şebeke hattı, e, ishalatı çalışmaları tamamlandı. Kanalizasyon tamamlanmak üzere devam ediyor. Ayrıca mevcut şehrin yüz elli tonluk su depolarının kapasitelerini artırarak iki bin beş yüz tona çıkardık. Onun dışında şehir merkezinde eskiden beri yıkık halde olan virane, e, dükkanları yıkarak TOKİ ile ortak bir çalışma yapıp kentsel dönüşüm yaptık. E, toplam doksan dükkan seksen dairelik, e, projemiz, e, bir ay içerisinde tamamlanıp, e, belediyeye ait olan ve hak sahiplerine olan, e, dükkan ve dairelerin teslimatı yapılacak inşallah. Onun dışında şu anki bu, bu yazki programımız yüz elli bin metrekare kilitli parke taşı ve yaklaşık on kilometrelik bir asfaltlama, sıcak asfaltlama çalışması yapacağız. Hal binası inşaatımız tamamlandı. Çok amaçlı salon inşaatımız tamamlandı. Mezbahane binamızı faaliyete soktuk. Futbol sahaları yaptık. Çocuk parkları yaptık. Ee, daha aklıma gelemeyen bir sürü hizmetler yapmayı Rabbim nasip etti elhamdülillah. Ee, tabii bu ilçeye gelirken çok farklı duygularla gelmiştik. Çünkü, e, doğup büyüdüğümüz, e, işgal altında olduğu yıllarda baltayla ve yabayla kurtuluş mücadelesi vermiş, e, dedelerimizin, ecdadımızın mirası bu topraklar bize. Ve maalesef bölgede okuyan çıkmış, üniversite hayatı, e, tahsilini tamamlamak için çıkan gelmemiş, parayı bulan gitmiş, iş yapan gitmiş. Ciddi ve korkunç anlamda dışarıya göç veren, e, bu güzel beldede bir şeyler yapmak amacıyla, memleketimize sahip çıkmak amacıyla bir tarafı Ermenistan, hemen diğer tarafı Nahçıvan, hemen diğer tarafı İran olan, e, bu memlekette biraz böyle, e, akıncı ruhuyla geldik ve elhamdülillah Allah bizi mahcup etmedi. Güzel hizmetler nasip eyledi.
Umarım başarılarınızın devamı gelir.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel şeyler yapmışsınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de buraları gezdik. E, bayağı güzel görüntüler yakaladık. Yalnız dikkatimizi en çok çeken e, Tuzla tuz mağaraları oldu.
Evet, evet.
E, buranın da astıma, bronşite iyi geldiğini duyduk. E, Tuzla tuz mağaraları hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii. Biliyorsunuz, e, ilçenin, e, eski adı Kulp ama daha sonra bin dokuz yüz yirmi dört yılında çıkan bir kanunla, e, ilçedeki tuz mağaralarından da esinlenilerek Tuzluca adını almış ilçemiz.
E, ilçemizdeki mevcut tuz yatakları e, Türkiye yüz yıl besleyecek kapasitede yaklaşık beş yüz milyon ton e, kapasiteli tuz rezervlerimiz var. Mevcut işletme maalesef sadece yüzde on kapasiteyle çalışıyor. E, tabii e, kaya tuzunun bazı özelliklerinden bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Biliyorsunuz tuz doktorlar tarafından tavsiye edilen, e, çok tavsiye edilen bir şey değil. E, sodyum klorürden oluşuyor, iki mineralden oluşuyor. Ama mevcut kaya tuzunun oluşum süresi bir milyon yıl. bir milyon yılda oluşan bu kaya tuzunun içerisinde e, analizlere göre tam altmış dört tane mineral var. Yani altmış dört tane mineralli bir kaya tuzunuyla sodyum klorürden oluşan hazır satılan rafine tuzlar arasındaki farkı en e, basit bir şekilde böyle ortaya koyabiliriz. Tansiyon dengelemeden tutun, cilt bakımından tutun, akciğer hastalıkları tedavilerine kadar kaya tuzunun müthiş özellikleri var. Tarih eski çağlardan beri tuz e, çok sihirli bir madde aslında, özellikle kaya tuzu. E, örneğin yani firavunların mumyalanmasında bile kaya tuzu kullanılmıştır. Çok ilginçtir. Vücudun cildin o e, nemini alıp kurutulması aşamasında kırk gün boyunca mumya, boyunca e, mumyalanacak ceset tuza yatırılıyordu. Bunu biz e, bilimsel araştırmalarla ortaya koymuşlar. İzliyoruz, takip ediyoruz, okuyoruz. E, halihazırda şehrimizde bulunan tuz mağaraları, e, Tuz Dağı'nın altında yaklaşık on kilometre derinliği olan, e, sekiz yüz metre yüksekliği olan derinlik halen çeşitli böyle ağaç dalları gibi dağın altında ilerlemiş halde mağaralar var. Araçla girilip gezilebiliyor. E, tabii e, son dönemde gündemde olan bir şey akciğer hastalıkları tedavisi. Birçok hastanelerde tuz tedavi odaları kuruldu. E, özellikle İsrail'in turizm gelirlerinin yüzde altmış beşinin e, sağlık turizminden geldiğini ve bu sağlık turizminin yüzde altmış beşinin de yüzde yirmilik dilimini e, akciğer hastalıklarında e, kullanılan bu tuz, kaya tuzunun olduğunu e, basın, e, basın yoluyla takip ediyoruz. Ama maalesef e, çok herkes tarafından bilinen şeyler değil. Bu kadar güzel bir ilçede, bu kadar e, harika, bence yani mağaranın içine girdiğiniz zaman ya burası dünyanın yedi harikasından birisi diyebileceğiniz bu güzel memlekette maalesef e, tabii kimseyi suçlamak da istemiyorum ama e, geçen, geçmiş uzun e, onlarca yıl boyunca aynen altyapımıza sahip çıkılmadığı gibi mağaralarımıza da sahip çıkılamamış, sahipsiz bırakılmış. Şimdi öncelikli olarak ilçede yaptığımız altyapı çalışmalarımız bitmek üzere. Bittikten sonra önceliğimiz mutlaka ve mutlaka tuz mağaralarının ve ilçemizde bulunan kaya tuzu rezervinin gerek ülke içerisinde gerek uluslararası alanda tanıtımını, reklamını yapıp doğru işletmeleri kurup Tuzluca'yı sadece bölgede değil Türkiye'de ve dünyada sağlık turizminin merkezi yapmayı hedefliyoruz. Tüm projelerimizde yüzde yüz tamamlayarak gittik. Rabbim inşallah bu hedeflerimizde de bizi utandırmaz. İnşallah e, hedeflerimize ulaşırız. Hem ülkemiz hem Bu mahrum bölgenin ezgin insanları, gariban insanlarına bir e, ticari anlamda da, ekonomik anlamda da katkı sağlayacak bir düzeye gelir inşallah.
İnşallah. Evet, bölgemiz hakkında röportajımıza eklemek istediğiniz başka bir şey var mıydı?
E tabii yani bölge şu anda e, başta alt, e, yeraltı zenginlikleriyle, yerüstü zenginlikleriyle, e, tarım alanlarıyla, e, maden sahalarıyla, dağlarıyla, nehirleriyle müthiş e, bakir bir bölge. Doğu, hele de Doğu'nun işte e, Adana'sı dediğimiz Iğdır Ovası ve özellikle Iğdır'ın en büyük ilçesi olan Tuzluca ilçesi. Ee, uzun yıllar boyunca bölge birçok konularda e, maalesef demin de bahsettiğim gibi hak ettiği noktaya gelememiş. Tabi bunda bizlerin de eksikliğimiz var. Herkes kendine bundan pay çıkarmalı. Neler yapabiliriz? Yani birilerini suçmak, suçlamak yerine yapılabilecek şeylerden bahsetmek lazım. Ee, İnşallah şu anda son dönemde de ülkemizde olan barış süreciyle birlikte bu ülkemiz, ülkemiz insanları Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle bin yıldan beri bir bayrak, aynı bayrağın altında, aynı din uğruna savaş cephelerinde toprağa kanını akıtmış bölge insanının ayırmak isteyen art niyetli zihniyetler inşallah hedeflerinde, amaçlarında başarılı olamayacaklar. Bu birlik ve beraberlik oluşturulabilirse bu bölgeyi hiçbir güç tutamaz diye düşünüyorum. Uçacaktır yani. O anlamda gerçekten bölgede müthiş imkanlar var. Ama maalesef uzun yıllardan beri ülkemizin başına bela olan ter- terör belasından ötürü bırakın dışarıdan yatırımcı gelmesi, mevcut insanlar bile bölge terk edilmiş. Bölge kendi kaderine terk edilmiş. Geçici olarak bir iki yıllığına göre devlet tarafından merkez hükümetlerce görev, görevlendirilip bölgeye gelen devlet memurları da bir an önce görevimizi bela, kazasız belasız tamamlayıp çoluk çocuğumuza, ailelerimize kavuşalım. Haklı olarak da mantığıyla görev yapmışlardır. Umarım bundan sonra her şey daha güzel olur. Tabii göreve geldiğimiz günde bölgenin temel sorunları hakkında üç, en önemli belirttiğim şey üç tane büyük düşmanımızın olduğu. En büyük düşmanımız cehalet, ümitsizlik ve fakirlik. Yani terörün de kaynağı budur. Kavganın da kaynağı budur. Birçok şeylerin, kötü alışkanlıkların kaynağı budur. Ümitsiz insan, eğitimsiz, cahil kalmış insan ve fakir insan her yola götürülebilir. Bu üç düşmana karşı üç tane güçlü silahımız var. İnanacağız, eğiteceğiz ve çalışacağız. İnanmış, kendini geliştirmiş ve çalışarak belirli yeterlilikleri olmuş bir bölge insanı her şeyi yapabilecektir. Bunun en büyük örneği geçmişte ecdadımız sergilemiştir. Dünya üzerinde büyük devletler kurmuş. Dünyaya medeniliğiyle örnek olmuş, dünyanın hangi bölgesine giderse gitsin adalet götürmüş, barış götürmüş, kardeşlik götürmüş, gelişmişlik götürmüş, zenginlik götürmüş bir ecdadın torunları olarak Allah bizlere onlara yakışır torunlar olmayı nasip etsin. Kuzu postuna bürünmüş canavarlara, muhabbet kuşu bülbül görünen kargalara Allah hiçbir zaman fırsat vermesin. Rabbim bizleri utandırmasın. Teşekkür ediyorum.
İnşallah başkanım, ben teşekkür ederim değerli röportajınızdan ötürü.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak bir şey daha sormak istiyorum.
Buyurun tabii.
Dikkatimi çeken bir nokta. E, fakirlik, insanı her tarafa, fakirlik, cehalet her tarafa sürükler diye.
Evet. Evet.
Peki eğitim alanında Tuzluca ilçesinde yaptığınız yenilikler var mı?
Tabii.
Ki var olduğuna inanıyorum.
Evet.
E, bize onlar hakkında bilgi verir misiniz?
Şimdi eğitimle alakalı şunu söyleyeyim. Göreve geldiğimiz gün içerisinde yaklaşık elli elli beş tane personelimiz içerisinde sadece bir tane üniversite mezunu vardı. O da iki yıllık yüksekokul mezunuydu. Geride bıraktığımız dört yıl içinde yeni personel e, istihdamı yaparken eğitim kuralını koyduk. Şu anda belediyemizde sıfır dört yıllık, daha önceki dönemde sıfır iken dört yıllık üniversite mezunu, şu anda on iki tane üniversite mezunu arkadaşımızı bünyemize aldık. Ve bunlarla beraber e, Yardım Melekleri projemiz var. Yardım Melekleri projesiyle e, fakir, hasta, kimsesiz e, ailelere evlerinde yardım hizmeti veriyoruz. Diğer taraftan e, eğitim noktasında da üniversiteyle ortak bazı çalışmalarımız oluyor. Bu yaptığımız çalışmalardan en önemlisi aile içi iletişim semineri düzenledik. Ve gerçekten yaklaşık e, altı yüz eş katılmıştı bu çalışmaya. Geçen yıl yapmıştık. Üniversiteden uzmanlarla ortak olarak belediyemizin yaptığı bu çalışmada birçok çalışma yaptık. Bu en önemlisiydi. Aile içi iletişimde hoşgörünün, saygının, sevginin e, önemleri anlatıldı ve insanlarımız gerçekten anlatılan şeylerden çok etkilenmişlerdi. E, onun dışında da e, ilçenin ekonomik ve sosyal yönünü analiz edebilmek için anketler yaptırdık. Dönem dönem e, ve halk meclisleri kurduk bilgilendirme amaçlı. Ve bu e, ekibimize kattığımız yeni üniversite mezunu arkadaşlarımızla birlikte özellikle e, okullaşma çağındaki çocukların e, eğitime kazandırılması, kız çocuklarımızın e, okutulması noktasında mahallelerde muhtarlarımızla da bazen ortak çalışmalar yapıyoruz. Bu noktada elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Başkanım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli röportajınızdan ötürü.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Değerli belediye başkanımıza bize desteklerinden ötürü kendilerine teşekkür ediyor ve Tuzluca halkının da gittiğimiz günden bu yana desteklerini esirgemedikleri için onlara da şükranlarımızı sunuyoruz. Bizi izlediğiniz için size de teşekkür ediyoruz. Değerli takipçilerimiz, like tuşuna basmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Göktürk T V her alanda yeni videolarla karşınızda olacaktır. İyi günler dileriz.